Yükselecek. Daha kıymetli hiçbir şey yok. Paradan da, bakırdan da, tarladan da, arsadan da.
Çeyrek altın 208 lira oldu. Edirne Kuyumcular Derneği Başkanı İsmail Kalkan, altının çok sessiz ve ürkek bir maden olduğunu belirterek hareketlilik olduğu zaman o da hareketlenir dedi.
Şimdi durumu yerinde olup da altın almayana şaşırırım doğrusu. Bence altın birinci önceliklidir tasarruf aracı olarak. Şu durumda altın fiyatlarıyla ilgili tabii altın her zaman söylediğim gibi mehter takımı gibi iki adım ileri bir adım geridir yani. Şu anda bir adım geri gelmiş vaziyette ama bu demek değildir ki daha da gelecek. Biz daha da yukarılara gideceğini biliyoruz, bekliyoruz.
15 Temmuz gecesi yaşanan darbe girişiminin ardından piyasalarda bir hareketlilik yaşandığını ancak tekrar normal seyrine döndüğünü belirten Kalkan, fiyatlar biraz üst düzeyde seyrediyor dedi.
Altında dalgalanma hep vardır, hiçbir zaman da bitmez. Düğüncülere gelince herkes gücü nispetinde almaya çalışıyor düğüncüler. Ama eskiden düğünler çok daha şaşalı olurdu takı olarak. Tabii fiyatlar yükseldikçe bu biraz daha düşüyor. Şu anda ikisi de rolantide. İkisi de rolantide. Şimdi satacak olan fiyat yükselsin diye bekliyor. Alacak olan da biraz daha fiyat düşsün diye bekliyor. Onun için ikisi de rolantide seyrediyor.
Vatandaşlara elindeki altını bozdurmamaları tavsiyesinde bulunan Edirne Kuyumcular Derneği Başkanı İsmail Kalkan, her şey altının altında kalır. Sattığınız altını bir daha yerine koyamazsınız. Kurban Bayramı'nın ardından altın daha da artacaktır dedi.
Vallahi durumu yerinde olan almalı. Yani hiç beklemesine gerek yok. Düştüğünü zanneder ama anlamadan çıktığını görür. Satacak olan da kendi aciliyetine göre satmalı yani. Bayramdan sonra düşünemeyeceğimiz kadar yukarılarda olacak. Kesin, kesin yani.
O zaman siz altını alın diyorsunuz yani.
Durumu olan almalı zaten.
Peki bayramdan sonra neden yükselecek?
Konjonktür onu gösteriyor. Durum onu gösteriyor. Bu altının yer altından bir çıkış maliyeti vardır. Şu anda o maliyetlerde ama bu gidecek. Kesinlikle gidecek yani. Altın yükselecek. Daha kıymetli hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok daha kıymetli. Yani dünyada kıymetli emtia olarak altın. Paradan da, bakırdan da, tarladan da, arsadan da benim için daha kıymetli olan altın.